Sancağı yere düşürmez, çalar İstiklal Marşı. Leke değdirmez bayrağa, durur cihana karşı. Ozan Erhan Türk'ün sesi, inletir arzı arşı. Ozan Erhan Türk'ün sesi, inletir arzı arşı. Gökte kartal, yerde aslan, dağda bozkurt ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu. Mete Han'ın, Mete Han'ın sesi gelir çağların ötesinden. Korkar deniz, kara hava, Türklüğün öfkesinden. Titrer dağlar, yarılır yer Mehmetçiğin sesinden. Gökte kartal, yerde aslan, dağda bozkurt ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu. Türk, Türk Tanrı'nın kılıcıdır. Yiğitliğin timsali, zalimin üstüne kopan bir kıyamet misali. Gösterin, hani nerede? Dünyada yok emsali. Gökte kartal, yerde aslan, dağda bozkurt ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu. Gökte kartal, yerde aslan, dağda bozkurt ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler.